Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kaydı birazcık başlatmayı unuttum. Şöyle bir koruma yaptık. Bir adam evimize girmeye çalışıyordu. Ben de şöyle kapattım kapıyı. En son bunlar oldu işte. Başka da bir şey olmadı. Sanmıyorum. O yüzden kapıyı açmaya çalışıyorum şu an. Lan adam kapının önüne bir şeyler koymuş ben çıkamayayım diye içeride.
Hayır, ben koydum onları adam reddedeceksin diye.
E ben dışarı çıkamayacağım şimdi.
Onları da kır.
Kıramıyorum ki doğru düzgün. Sen de gel yardım et. Bebe gel yardım et.
Öldü.
Ya bana ne ya? Bebe kapıyı açamıyor. Kıramıyorum da.
Ulan. Kapıyı nasıl açamıyorsun ya?
Ya çünkü önüne tahta koymuşsun akıllı Pepe. Kıramıyorum da. Sabah ya kaç tahta koydu? Heh, açtım ya. sekiz yüz milyar tane tahta koymuşsun. Neredesin?
Ee, random bir yerdeyim. Ve bir canım öldü.
Gene mi?
Gene karanlık yağmur ormanlarında ilerliyormuş. Bir ev buldum. Hemen içine girmeliyim. Neden?
Arkadaşlar Gef'in tipe bakın. Şunların tipe bakın arkadaşlar. Ya tüm korumaları kırıyor. Heh. Neredesin?
Evin yolunu bulmaya çalışıyorum.
Ya ben de eve üçgen bir şey yaptım. Kırdı geflerimi.
Ya Allah kahretmesin, dünyanın sonuna çıkmışım ya. on beş milyar tane gap spamlandı. Ve dükkanda doğdum. Yo pardon, dükkan değilmiş.
Ben de evin güvenliğini sağlıyorum.
İki tane yemek buldum. Yani çikolata. Sürmadan geber bir kere de.
Of.
Oha! Medkit buldum. Ve evimizi buldum.
Hoş geldin be ya. Lan bu sen değilsin. Bebe birisi evimize girmeye çalışıyor. Ama kapının önüne tahta koydum. Niye herkes bizim eve girmeye çalışıyor?
Koruma.
Bu arada koyduğum tahtayı ben de kıramıyorum. Yani eve girebilmek için tek yol benim içeriden kapıyı açmam. Yoksa eve girmek imkansız. Ben buraya yanlışlıkla ka- kapı koymuşum. Yani içeriden birisi evi açmadığı sürece girmek imkansız. Ben de
Evet.
ve ben de kıramıyorum.
Aç aç adam yok.
Şunu ben de kır. Yani şey, birisi içeride değilken kapıyı kapatırsak ev artık bizim olmayacak. Okey.
Okey.
Adam geliyor. Kapattım kapıyı. Sakın açma. Bak açamaz o. İç, dışarıda çünkü. Sakın. Ya Pepe, çok akıllısın.
Ya açmıyorum ki. Bir şey koymaya çalışıyorum, olmuyor.
Koyma, zaten açamıyor adam. Şu var ya.
He.
Bir şey yapma yapma. Gel biz içeriği onaralım. Taka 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 taka.
Adam pusuda mı bekliyor dışarıda, ne yapıyor?
Herhalde.
Bakalım. Adam nerede? Gitmiş.
Video kaç dakika oldu?
altı.
Çünkü ben yemek yiyeceğim. Yeah.
Yani yedi dakika daha durabilir misin?
Hayır.
<laughs> Zaten matematik büyük olduğu için yanlışız. Adam geliyor. Dırırı dırırı.
Al benim çekicim, bu da yarasın. Bye bye.
Hayır. E, git artık. Bundan sonra Terraria videosu çekeceğim. B- Oh no, oh no arkadaşlar, oh no. Tek kaldım. Başıma yap. Dışarıda Tyler pusuda mıdır acaba? Bakmalıyım. Değilmiş. Şimdi evi koruma altına alayım. Şöyle kapat kapıyı. Olamaz. Eve girmeye çalışıyor. Hayır. Hayır, izin vermeyeceğim buna. <laughs> Ne oldu lan? He? Ne oldu? Ne oldu Mario? Mario. Ben buradan açmak istemediğim sürece girmen imkansız. Karanlık planlarım. Ya, he? Levyeyle bile kıramazsın. Çünkü ben bile kıramıyorum. Hadi git bakalım. Çünkü güneş batıyor Tyler.
Hala dışarıdan bu. Ha, merhaba. Bay bay. <laughs> Seni içeri almayacağım. Dışarıda geber. İyi şanslar. Başkaları da gelmiş lan. Ay. Açmayacağım kapıyı. Nasıl da dışarıda yaşayacaksınız? Oha, üç kişi. <laughs> Kendi eviniz yok mu lan? Ha, eviniz yıkıldı mı? Ne oldu? Ne oldu? Bye bye. İyi şanslar. Belki o yaptığım kubbede hayatta kalırlar ama uzun süre kalacaklarını sanmıyorum. İşte hayat böyle bir şey. Herkese güvenmeyeceksiniz. Yani ne diyebilirim ki? Yani dediğim gibi yani <laughs> İyi mi? Orada havalar iyi mi? Merhaba. Burada hayatta kalmaya çalışıyorlar zavallı. Yakında orası da kırılacak. Çok dayanamazsınız. Nasıl hissettiriyor orada? Sadece bir tane yerde tutsak olmak. Ve yavaş yavaş ölümünüz yaklaşıyor. Görüyorsun. Değil mi? Bu senin olumun. Ay olumun demiş. Ölümün. Ha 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 ha. Kapıyı nasıl açtın lan? Merhaba. Öldü zaten. Lan şimdi de kapıyı kapatamayacağım ya. Bunu nasıl açtın? Neyse. Sorun değil benim için. Kendimi sonsuza kadar buraya kilitleyeceğim. Mühür başlasın. Na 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 na.
Mühür tamamlandı. Yes sir. Artık burada mühürlüyüm. Bir şurayı da kapatırsam tamamen mühürlü olacağım. Artık burada tamamen mühürlüyüm. Dışarıda bir sürü gap var. İçeri girmekle uğraşıyorlar. Ben de içeride bari son keyiflerimi yapayım. Çünkü gapler içeri gelince öleceğim. Ya. Evet. Burada videoyu bitiriyoruz. Videonun devamında kendim gebereceğim. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Zaten açmaya başlamışlar. Ve bay bay.